أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Burada dersler böyle başlıyor. Zaten sınıf öğrencileri de biraz farklı. Alışılmışın dışında. Sıralarda oturan öğrencilerin kimi 40, kimi 50 yaşında. Hatta kimi eşi ve çocuğuyla gelmiş, kimi kardeşiyle. Tek dertleri ise İmam Hatip Lisesi diplomalarına sahip olmak. Liseyi dışarıdan bitiren ya da farklı bir örgün eğitimde tamamlayan öğrenciler İmam Hatip Lisesi'nin diplomasına sahip olmak için açık lise sınavlarından İmam Hatip Lisesi'ni tercih ediyor ve kazandıkları zaman da yüz yüze olan derslerle eğitime girmek zorunda kalıyor. İşte burası da o yüz yüze eğitimin verildiği bir derslik.
Men yeşâ'ü. Harfi medden sonra sebebi medden hemze gelmiş. İkisi aynı kelimede bulunmuş.
Dersi anlatan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdür Yardımcısı Ömer Dinç, 30 yıldır öğretmenlik yaptığını ancak hiç bu kadar zevk almadığını anlatıyor. Yaş seviyesinin çok yüksek olduğu sınıfta olmaktan dolayı da çok mutlu olduğunu ifade ediyor.
Ben buraya zevkle gelip gidiyorum. Hepsi istekli, gayretli, sevgi, saygı gayet iyi. Kendilerinden çok memnunum. Kendilerini tanıdığım için de çok mutluyum. Öğrenmenin yaşı yok. O yüzden yani bu arkadaşlarımızdaki istek, arzu şu anda okullarda ders gören öğrencilere örnek olması lazım. Yani her şeyden önce istek olacak. İstek olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Merkez Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Ekrem Cengiz ise hafta sonu 711 öğrenciye eğitim verdiklerini, eğitimlerinde yaş serbestliğinin olduğunu söylüyor.
Örgün ve yaygın eğitim içerisinde gençlerimiz örgün eğitimde 18 yaşını bitiren veyahut da isteğe bağlı olarak da yaygın eğitimde öğrenim yapılmakta. Bizim okulumuzda hafta içi yaklaşık 1600 öğrenci örgün eğitimde, hafta sonu da 711 öğrencimiz yaygın eğitimde. Tabii bu yaygın eğitimde aynı zamanda okulumuzda hafta içinin müfredatının aynısı hafta sonunda verilmekte.
Yani bir devam sorunu var.
Devam zorunluluğu zaten var. 4 yılda bu öğrencilerimiz okulu bitirmekte. Hafta sonunun genel özelliği yaş serbestliği var. Bilindiği gibi 18 yaşından sonra örgün eğitime gençler, öğrenciler devam edemiyor ve yaygın eğitime yönlendirilmek zorunda. Veyahut da sınıf tekrarı yapanlar hafta sonu tercihlerini yaparak gelebiliyorlar. Okulumuzda lise 1, 2, 3, 4 bütün sınıflarda öğrenci yoğunluğu var. Hatta talep çok olduğu için hepsini karşılayamıyoruz. Burada Meslek dersleri en iyi şekilde meslek dersleri öğretmenleri tarafından verilmekte.
Ve işte o öğrenciler. Mehmet Karaca 43 yaşında. 22 yıl önce liseyi bitirmiş ancak şimdi İmam Hatip Lisesi mezunu olmak istiyor. Derslere eşi ve kızıyla birlikte geliyor.
Başta yanlış tercih yaptık belki. Yani elimizden tutan olmadı. Yani kendimizi hayatın akışına bıraktık. Yanlış bir meslek seçtik. Yani şu anda elektrik teknisyeni olarak çalışıyorum. Ama İslam'ı sevdiğim için, Kur'an'ı sevdiğim için yani bu meslekte görev almak istedim. Elimizden tutan olmadığı için yani uzak kaldık. Sağ olsun bir hocamız, bu okulda öğretmenlik yapan bir hocamız vesile oldu. Geldim, kaydımı yaptım. Yani sevdiğim için buradayım.
Selda Karaca da Mehmet Karaca'nın eşi. O da diploma almak için derslere geliyor. Evde sürekli Kur'an okuduklarını söylüyor.
Ortanca kızım da İmam Hatip'e gidiyor. Yani aile boyu İmam Hatipli olmak istiyoruz. Artı evimizde televizyon olmadığı için kitap okuyoruz. Bazen Kur'an-ı Kerim, bazen hadis. Yani aile çemberi içinde ilim öğrenmek istiyoruz. Artı çocukların boş kaldığı zaman yani kitap okuyorlar. İlla ki yani örnek oluyoruz kendilerine.
Ve onların 3 yaşındaki kızları. Eğitimlere geliyor, üstüne bir de evde okunan duaları ezberliyor.
Yasin vel Kur'an Hakim inneke minel murselin ala sıratı müstakim tenzil azizir rahim litundire kavmen unzira abauhum ve hum gafilun lekad ca'akel.
Fethiye Yıldırım da 49 yaşında. İnsanları dine teşvik etmek için eğitimlere geldiğini söylüyor.
İlmimi geliştirmek için ve insanlara faydam olması için. Mesela insanlara hakkı öğretmek, insanları ilme teşvik etmek, dine teşvik etmek. Yani en çok da o beni teşvik etti İmam Hatip'e gelmem.
Ve sırada İmam Hatip Lisesi 12F sınıfını bitiren öğrencilerin mezuniyet yemeği var. Yemek duası da derslere gelen minik bir misafir okuyor.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimeti veren Allah, Peygamberim Resulullah. Ya Rabbi şükür, elhamdülillah. Bizler yedik azalttık, sen ziyade ile Allah'ım. Arsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, gerisi kesilmesin. Daima şenlik ve afiyetle yensin.